Lan bu karşı takım kim? Oğlum yet uğraştırmayın. Ben Ignite oynuyorum abi. Karşıma benim Olaf geliyorsa ben de Ignite Renekton oynayacağım. Basit değil. Bence mantıklı bir karar. Tayfun ne diyorsun? Çok mantıklı değil mi? Değil mi? Aynen, ben Ignite diyorum. Gel lan madem Olaf aldın. Hani madem öyle. Alalım abi biz de bunu Ignite'le girelim. Rek'Sai top değil mi? Sanmıyorum ya. Ne yapacağım abi bu play? Buna counter play ne? Manası bitecek ama yakında. Yakında. Bizim adam gank atacak mı atmayacak mı? Onu anlamaya çalışıyorum da. Oğlum gitti. Bottan oyun bitti oğlum. Oyunu nasıl kazanacağız anlamadım ki ben. Böyle yapıyoruz da. Ne? Abi biz ne yapıyoruz? Herifler bottan oyunu bitiriyor. Ne? XP'de önde değilim bu arada o kadar. Öyle bir sorun var. Ha, harbiden o kadar önde değilim. Şunu vur lan ona ah be. Bütün wave'leri paylaştık çünkü bizim adamla. Paylaşmak hiç iyi değil bence. Tem olarak çok öndeyim tabii. Ignite'im geldiğinde döveriz herifi yine.
Oğlum bekle lan, şurayı pushlayayım geleceğim. Bence krebi bırakıp wave ittirsek herif çok kaybetmiyor mu ya?
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree.
Tilti gördünüz mü adamdaki? Anında bırakma. İşte o aradığım tat o işte. Aradığım işte o tat ya direkt. Top laner abi her gün herkesin başına girebilir. Benim başıma sürekli geldiği için biliyorum. Ama harbiden ben de üzülüyorum. <laughs> Vallahi her seferinde üzülüyorum. Kendi başıma geldi deliriyorum. Bak böyle oluyor, bir de adamın bot lane'i kaybediyor. Tipe baksana. Rakip jungler düşünsenize. Topta size CS aldırtmamış. Sizin botunuz aynı CS 2'ye 2'de ölüyorlar. Jungler'ınız full botta hala ölüyorlar. Mid'in ölüyor. Asıl tilt eden bu bu arada. Solo queue'de en azından scrim'de olur. Base atıp bota koşacaktım, botu da açmaya da galiba devam etmek en mantıklısı. Base hiç atmamam lazımdı.
Rampage. An ally has been slain. Rampage.
Of, fena open oyun. <laughs>
Double kill.
Adam AFK mi? Adam mid bot geziyor. Ne yapsın vallahi yazık. Oğlum Darius vs Renekton'da oynarken düşünüyorum, görüyorum. Bir Renekton Q atıyor, bir Darius Q atıyor. Renekton adamı 100 vuruyor böyle, 20 heal'lıyor. Darius bir koyuyor. Q bir dönüyor böyle. Bir de aynı cooldown'ları falan var neredeyse. 300-400 vuruyor. Bir tane hemorrhage stack'i bırakıyor. Oradan 200 bile yıllıyor neredeyse yeri geldiğinde. <laughs> Tabii öbür skill'leri şey de olsun. Oğlum rage'lerim bitiyor.
Killing spree.
Rampage.
Çabuk çabuk. Öldürtme. Vur lan vur. Hayır. Adam problemin ne diyor? Pardon kardeşim, rakip takıma saldırdığım için özür dilerim senden. Vurdurtmuyorlar abi mid'e. Bir daha mid'e gelip bitirin dersen döverim seni.
Your turret has been destroyed.
Oo, KS'yi koydum valla. Free win'leri cukka cukka. Kaçırmayız. Şu an Lelios'ta senden daha yaşlı büyük bir var mı oyuncu arasında? Berkay var. 2 yaş mı? 1 yaş? 1,5 yaş mı lan? Berkay da kaç yaşında? 94'lü mü 5'li miydi o? 4'lü diye hatırlıyorum ben ama.